Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yine oyun oynayacağız. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Tavukları pişirmişim hacı. O. Uy kızım, sen nereden geldin?
Anne. Okuldan geldim, kapı aralık açıktı.
Ha tamam kızım.
Anne açım.
Tamam, getireceğim yemek. Bekle bir sabret ya. Öf öf.
Hadi.
Getirmişim işte. Ye yemeğini hadi. İşim gücüm var, senle mi uğraşacağım? Burayı sildim, biraz da masayı sileyim. Silemedim fazla. Oh, Tertemiz olacak, tertemiz mis gibi. Yedin mi kızım?
Geldim.
Uy anam, ne yaptın sen?
İşte yedim bak yerleri.
Ben seni bu kadar pasaklı mı doğurdum?
Bak. Anne bilmiyordun zaten. Zaten pasaklıydı.
Uy anam, uy anam, benim çektiğim acılara bak. Uy uy, bu neymiş ya? Ben seni bu kadar pis mi yapmışım la? Niye bu kadar pasaklı olmuşsun?
Ha, beni şımartmışsınız.
Burada kaşık var, kaşık. Kaşık duruyor, sen elle yiyorsun. Böyle yemeyeceksin. Bununla batırıp yiyeceksin, anladın?
Anladım.
Ha.
Anlamadım. Anne yanında süt.
Tamam getiriyorum, sen dersini al yap.
Ay ben ödevim. Heh, ödevimi okudum. Aç ödevim nerede? Ödev nerede? Heh, ödevim arkadaymış. Açayım kalemimi.
Bak gel.
Anne ya çok sıkıldım.
Al getirdim. Çalış dersini, sonra sınavdan sıfır alıyorum, baban kızıyor.
Alayım kızını.
Çabuk ye yemeğini. Bak kaşar da getirdim.
Anne. Anne yanlışlıkla kaçar mı olur?
Evet olur, bir tadına bak. Al ye.
Yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Tek süt içeceğim.
İç.
Sen yemiyor musun kaşar?
Yemiyorum.
Ha, sen görürsün.
Anne tamam tamam.
Yiyor yemiyorsun.
Yiyor.
Heh, ye çabuk.
Yemiyorum.
Görmeyeyim yemediğini.
Yemeyeceğim. Anne, anne tamam.
Ye çabuk.
Anne tamam.
Ye terlik yeme benden. Beni sinir ediyor.
Yemeyeceğim.
Ye diyorum bak, terlik geliyor.
Yemeyeceğim.
Bak beş kardeş geliyor, sana söyleyeyim. Ye.
Yemeyeceğim. Anne, anne tamam.
Şu terliği de ayağıma sokayım.
Anne.
Geç ye.
Anne tamam.
Geç ye. Geç ye, bir daha yemediğini görmeyeyim.
Hmm, çok güzel.
Aferin. Bak ben dedim. Bunlar elle alınmaz. Kaşık var burada. Uy kızım ya. Tamam. Heh, al. Ha güzel değil mi? Heh, al kaşığı. Tut ye. Süt de iç. Sonra boş boş hareketler yapma, hemen ders. Uy. Çok yoruldum, bu kız da çok pis.
Anne yoruldum.
Lan sen ne yoruldun? Sen ne yaptın?
Ders çalıştım. İki, iki, üç ödev yaptım. Ona on, on ödevim var. Anne ya, on tane, on bir tane falan ödevim var. Ben çalışıyorum. Kaç tane ödev yapıyorum?
Tamam kızım, hadi az kaldı.
On bir, on iki.
Kursun var daha, kursa yetişeceksin. Hadi hadi.
Hayır sen kaç? Ee.
Hadi hadi. Öf, boş konuşuyorsun. Öf öf. Tavukları pişirmişim, hacı da çarşıya göndermişim. Uy anam, uy uy uy. Uy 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 uy. Uy. Çok bir yorgunluk kahvesi içsem çok iyi olacak. Şurayı da sileyim. Yürü gidelim ben. Uy.
Anne ya.
Sus kızım. Dersine çalış, yarın sınavım var matematik ve Türkçeden.
Sınavdan bıktım. Sen artık şarkı söylerken tamam ya. Üf, dersimi yapayım.
Uy anam, senin bu kitabın ne kadar tozlanmış.
Anne ne yapıyorsun?
Ya temizleyeyim. Uy dur bak terlik geliyor ha. Üf, işime karışma.
Anne. Anne bak ödevimi kapattı.
Yere. Geri çekil. Anaya karşı çıkılmaz.
Anne ödevim.
Ödevine de başlarım ha. Al yap şimdi. Üf.
Of anne ya.
Zaten ödev derdinde mi, oyun derdinde mi belli değil kızım. Hiç nasıl da yemek yiyorsun ya. Ben kendime bir kahve... Kahvelerim de hazır. Dökülüyordu. Ay ay. Çok yoruldum. Karnım da çok aç.
Biraz da şeker atak. Oh, şekerleri hep de döktüm ya. Karıştır, karıştır. Heh, karıştırdık. Oy, biraz da oturarak içelim. Oy. Sen de şuraya geç ya. Uy, çocuğum uyuyakalmış. Ay, ay. O kadar ders mi çalışmış? Uy, ben şaka zannettim. Uy çocuğum, çocuğum uyan. Uy, senin yarın sınavın var, çalış. Çalış, boş durma.
Ay anne, unutmuşum. Anne kaça kadar yaptım? Saat bak.
Uy, saat kaç olmuş? Uy, az kalmış. Beş dakika kalmış. Gideceksin az sonra.
On, on bir tane ödevim var. On, on ikiye geldim.
Kesin öyle kesin. Bakayım ne yapıyorsun çocuğum. Bakayım hele, çek kafanı. Bu evet, bakalım ne yazıyor burada. Ver hele kalemi. Buraya üç tane isim yaz. Birincisi, evet, birinci isim Rabia yazmışsın. İkinci Esma, üçüncü Nur. Aferin sana, dersini biliyorsun. Evet, her gün böyle çalışacaksın. İnşallah yarınki sınavda da iyi olursun. Matematiğe çalıştın mı?
Çalışmadım.
Kızım, artık düzenli olarak çalışıyorsun, tamam mı? Okulda birinci olmanı istiyorum. Herkesi geçmeni istiyorum. Bakayım. Oo, beş dakika dolmuş. Çabuk al şu kitabın defterini, matematiğe çok çalış.
Ay.
Orada öğretmeni dinle kursta.
Ha.
Çabuk kursa koş koş koş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu, videomuzun sonuna geldik. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.